Sevgili seyirciler, bu bölümü, daha doğrusu bu programı eminim herkes yakından takip edecektir. Niye bu kadar iddialı konuşuyorum? Çünkü dünyada bu programın izlenmesini gerektirecek bir sürü olay var. İklim değişiyor. Kırsal alanda boş dediğimiz arazilerin dolması gerekiyor. E, hayvanların da yemesi gerekiyor. İnsanların da yemesi gerekiyor. Türkiye'de bu konu aslında bilinmiyor değil. Biliniyor ama yüzde doksan bilinmesi gerekirken yüzde on biliniyor. Devlet desteği de bana göre olması gerekenin çok altında. Bu konuyu gerek kamuya, gerek çiftçiye, gerekse de medyadaki arkadaşlara ithafen yapmak istiyorum. Triticale, buğday, arpa, işte yulaf, buna benzer bir ürün. Ürün ama bana göre de, şimdi konuşacağımız konuklarıma göre de Türkiye'nin ve dünyanın bundan sonra çok konuşacağı, çok ekeceği, çok biçeceği, çok yiyeceği bir ürün olacak. Bu konuyu özellikle tercih ettim. Çünkü bu konuyu bana aşılayan kişi ziraat yüksek mühendisi, tohumculukta uzmanlaşmış, hayvancılığın her platformunda yer almış, yemin özellikle tematik yemler konusunda adından söz ettirmiş Büke Yem'in Genel Müdürü Sayın Kenan Şener var. Ziraat Yüksek Mühendisi. O bana bunu aşılamıştı yıllar önce ama konuşmak bugüne nasipmiş. Şu an Kenan Bey hemen sağ tarafımda. Kenan abi hoş geldin. Hemen onun yanında yaklaşık otuz yıldan bu tarafa Türkiye'nin bütün köylerinde, bütün çiftliğinde izi olan hem akademisyen hem alanda çok kabiliyetli bir isim. Bursa Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesinden emekli olmuş ama hala ağılda ahırlarda uzman olarak, besleme uzmanı olarak, sürü yönetim uzmanı olarak işlev gören çok değerli Profesör Doktor Melih Yavuz da burada. Hocam siz de hoş geldiniz. Ve son olarak belki de akademik hayatının tamamını özelde Triticale'ye ayırmış olan, Triticale'ye aşık, Triticale konusunda avazı çıktığı kadar bağırmış ama en fazla on metreye kadar sesi gidebilmiş bir özel <laughs> isim var karşımızda. O da Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksek Okulu bölümü organik organik tarımda uzman, çok değerli Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Taşkın Erol. Taşkın Bey, siz de hoş geldiniz. En son söz sizdeydi, ilk söz sizin olsun. Hadi bana anlat Triticale'yi.
Öncelikle teşekkür ediyoruz bu fırsatı bize verdiğiniz için. Sesimizi daha geniş kitlelere duyurmak için.
Hadi on beş metre yapayım sana şimdi.
<laughs> Evet. E, bunun için teşekkür ediyoruz size.
Ee, tabii söylediğiniz gibi uzun yıllardır bu bitkiyle çalışıyoruz. Önce bitkinin ne olduğunu ben size anlatayım. Ondan sonra niye çalıştığımız belki açığa çıkacaktır. E, Triticale özel bir bitki. Buğdayla çavdarın melezlemesi neticesinde ortaya çıkmış olan e, yeni bir bitki. E, niye böyle bir şey yapılmış? Buğdayla çavdar melezlenmiş. E, marjinal alanlar olarak adlandırdığımız, işte bizim en başta kıraç, toprak derinliğinin çok az olduğu, tuzluk problemlerinin yaygın bir şekilde görüldüğü alanlarda buğdaydan daha fazla dayanabilecek bu alanlara, çavdardan da daha çok ürün alabileceğimiz bir bitki olarak ortaya çıkmış. Buğdayla çavdarın melezi olarak. Anne karakteri olarak buğday kullanılmış, baba karakteri olarak da polen donörü olarak çavdar kullanılmış ve bunlardan yeni bir bitki elde edilmiş. En temel özelliği, biz derslerde de anlatırken bunu söyleriz. Bunu söyleyerek başlarız. Deriz ki biyotik ve abiyotik stres koşullarına buğday ve arpadan daha dayanıklı olan bir türdür deriz. Ne demek istiyoruz burada? Bitki yetiştiriciliğinde karşılaşabileceğiniz stres koşulları her ne ise, kuraklık olabilir, soğuklar olabilir, işte bir sıcak bir soğuk peş peşe gelen bu tür meteorolojik olaylar olabilir. Hatta dolu bile olabilir. Bu tür koşullara buğday ve arpadan daha dayanıklı bir bitkidir. Bu şekilde başlarız anlatmaya. Tabii ki bunlar bitkinin genotipik özellikleri. Başlangıcında bunu söyleyelim bitkiyi tanıyabilmek için. Bundan sonra ne söyleyebiliriz diye bakacak olursak nerede kullanıldığıyla ilgili birkaç şey söyleyebiliriz. Tahıldır bu. Ama tahıl derken iki yönlü kullanılabilen bir tahıldır. İki yönlü kullanılabilen tahılların başında aslında mısır geliyor hocam. Mısırı biz hem tane hem de hayvan yemi olarak silaj yapımında kullanabiliyoruz. Mısırın temel özelliği su tüketiminin çok yüksek olması. Triticale'yi de ben aslında biraz mısıra benzetiyorum. Mısıra yani şekil olarak benzemiyor yani buğdayla çavdarın kopyası ama işlev olarak bakarsanız mısıra çok benziyor.
İşlev olarak benziyor.
Çünkü bunu hem tanesi için yetiştirebilirsiniz hem de bundan yeşil ot ya da silaj yapabilirsiniz. Farkı ne? Hocam mısırda sulu tarımda faydalanırken bundan kuru tarımda faydalanabilirsiniz. Yani siz kuru tarım yapılan bölgelerde silaj yapabilirsiniz.
Atıl araziler değerlendirilmiş olur.
Yani atıl arazileri de değerlendirirsiniz. Eğer işte butik hayvancılık yapıyorsanız Orada hayvanlarınız için silaj yetiştirmek için mısırla uğraşamıyorsanız, su kaynağınız yoksa aynı buğday eker gibi triticale'yi ekersiniz ve bunu silaja çevirebilirsiniz. Silajlık olarak değerlendirebilirsiniz. Yok ben bunu silajlık yapmak istemiyorum. Tamam, tanesi içinde yetiştirebilirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim size, tabii onları biraz sonra biraz daha geniş bir şekilde anlatacağım sizlere. Özellikle ve özellikle kuru tarım alanlarında, kurak periyotlarda yıl ne kadar kötü giderse triticale diğer bitkilerden o kadar daha fazla ürün verebilmekte. Hem tane hem de sap açısından.
Yani her şarta uygun yani neredeyse.
Her şarta uygun demiyoruz. Çünkü ben şunu istemiyorum. Triticale'yi buğdayın karşısına koyup da onunla rekabet ettirmek istemiyorum. Çünkü buğday tamamen insan olduğu için vazgeçilmez bir bitki.
Hayır ama şu, şu, şu konuda haklı olduğumu düşünüyorum. Buğdayın ekim arazi yapısıyla şey farklı olduğu için söyledim. Yani kendi alanında her şarta uygun demek istedim.
Evet, evet. Tabii kendi alanında her şarta uygun.
Evet.
Aynen öyle. Yani marjinal alan olarak, meyilli alanlar olarak düşünebilirsiniz. Bu alanlarda yetiştiriciliği son derece ekonomik. Size emeklerinizin karşılığını vermekte hiçbir problem yaşamıyorsunuz.
Çok kısa buğdayla bir verim miktarı kıyaslaması alabilir miyim? Özellikle e, marjinal alanda.
Marjinal alanlarda, susuz alanlarda zaten çok fazla buğday yetiştiriciliği yapılmaz.
Susuz.
Genelde arpa yetiştiriciliği yapılır bu alanlarda. Çünkü buğday biraz daha kalite özellikleri olsun, tane özellikleri olsun daha fazla şey talep edildiği için buğdaydan onu çiftçiler daha iyi tarlalarına ekerler. Daha kötü tarlalara genellikle arpa ekilir. O yüzden bunu arpayla karşılaştırmakta fayda var. Şöyle söyleyeyim size, gerek sap verimi olsun, gerekse tane verimi olsun arpadan daha fazla ürün alırsınız. Yıl eğer çok kötü giderse, yani kuraklık açısından problem yaşarsanız arpaları biçemediğiniz yıllarda dahi bu bitkiden dekara iki yüz kilogram, iki yüz elli kilogram civarında ürün alabilirsiniz. Bak bunu şey için söylüyorum. Arpayı biçemediğiniz koşullarda, yani o kadar kurak oldu ki arpayı biçemedik yani.
Yani triticale'nin ölüsü iki yüz elli gram geliyor.
Yani iki yüz iki yüz elli kilogram civarında evet ürün alabilirsiniz.
Demek lazım yani.
Bu tane ürünü. Sap olarak da arpadan daha fazla ürün alırsınız.
Boyu da fazla olduğu için.
Boyu da daha fazla olduğu için bu yönden size bir avantaj sağlar. Tek avantajı bu mu? Değil. Özellikle Anadolu'yu düşünürseniz, Anadolu coğrafyasını düşünürseniz yaklaşık tarım yapılabilir arazilerin yüzde yetmişi kuru tarım alanları. Ne diyoruz kuru tarım alanları? Onu da hemen bir kısaca açayım size isterseniz. Yıllık yağışın iki yüz elli ile beş yüz milimetre arasında olan bölgelere biz kurak ve yarı kurak tarım alanları olarak adlandırıyoruz. Burada tabii iki yüz elli ile beş yüz milimetre marjı çok geniş.
Bu geniş alanda ve özellikle Anadolu'nun doğusunda arpa tarımı yapılamıyor. Temel soğuklardan kaynaklı. Yani kışlık olarak orada arpa yetiştiremiyorsunuz. Baharlık olarak yetiştiriyorsunuz ve baharda ekmiş olduğunuz arpadan da vejetasyon süresini kısalttığınız için bitkinin istediğiniz verimleri alamıyorsunuz. Aynı alanlarda biz triticale yetiştiriciliği yaptığımız zaman kışlık olarak ekim yapabiliyoruz. Birincisi, kıştan soğuktan zarar görmüyor. Sibirya'da bile oluyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bize ilk biz bunları işte Doğu Anadolu bölgesinde ekimlerini yaptırdığımız zaman burası çok soğuktur, buraya dayanmaz diyordu çiftçilerimiz.
Hmm, demişlerdi.
Biz dedik ki Sibirya'da oluyor. Yani tamam Erzurum soğuktur ama yani <laughs> dolayısıyla o alanlarda kışlık olarak yetiştirebiliyoruz hocam. Yani kışlık yetiştirmek bizim için sudan daha iyi faydalanabilmek demek. Özellikle son on yıl içerisinde gerek kuraklık gerekse küresel ısınmayla beraber değişen iklim koşulları bize dayanıklı bitkiler ortaya çıkartma zorunluluğunu getirdi ve bu dayanıklı bitkilerin içerisinde de triticale bulunuyor. Nereden anlıyoruz? Son on yıldır triticale ekim alanları sürekli artmış. Yani bu çok önemli bir veri bizim için. Yani şu anda iki bin yirmi üç yılını biz bir milyon yüz bin dekarlık bir alanla kapatmışız. Ve bu bir milyon yüz bin dekarlık alanda biz yaklaşık üç yüz yetmiş bin ton civarında ürün elde etmişiz. Verimimiz iki bin yirmi üç yılı itibariyle üç yüz otuz altı kilogram dekar ortalama verimimiz. Şimdi bunları şöyle bir kenara koyalım. Türkiye'nin buğday verimi ya üç yüz kilogram civarında, üç yüz kilogramı bazı yıllar geçiyor, bazı yıllar geçmiyor. Yani buğdaya neredeyse yüzde on verim anlamında fark atmışız. Sadece Türkiye'de geçerli değil bu. Dünyada da geçerli. Dünyada da buğday verim ortalamasını yaklaşık olarak yüzde on, yüzde on beşinden daha fazla triticale'den verim elde edebiliyoruz. Bu tanesi için yetiştirilenler. Bir de ot için yetiştirilen, yetiştirilen alanlar var. Yaklaşık altı yüz elli bin dekarda ot için yetiştirmişiz. Ortalama iki ton yaş ot elde etmişiz bundan. Ki ben şunu çok iyi biliyorum. Özellikle Batı Karadeniz, ondan sonra İç Batı Anadolu, Bolu, işte tarafları, Bolu'nun alt tarafları, Bilecik, o bölgelerde yağışın işte beş yüz milimetreye yaklaştığı yerlerde ot verimleri dört tona kadar çıkabiliyor. dört tona kadar çıkabiliyor hocam. Yani e, şöyle söyleyeyim size, mısır yetiştirseniz sekiz ton alırsınız. Triticale yetiştirseniz sulamaksızın yılda iyi giderse üç buçuk dört ton civarında yeşil ot elde edebiliyorsunuz. Melih Hocam biraz sonra bahsedecek. Protein miktarı mısırdan çok çok daha yüksek bir ot elde edeceksiniz. Yani nereden baksanız yüzde on dört ile yüzde on sekiz arasında proteini var biçim dönemlerine göre. Dolayısıyla hayvan besleme açısından da son derece kıymetli bir bitki. Piyasada da yerini bulmuş yani sürekli olarak artan miktarlarda bir ekimi var bitkinin hocam.
Var.